Evet Kardelenlerin sevgili öğretmenleri, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda ara disiplin kavramından, belirtge tablosundan ve ünite analiz tablosundan bahsedeceğiz. Kısa bir video olacak. Bu videoları bu şekilde kısa yapmamızın sebebi de şu arkadaşlar. Bir saatlik, 2 saatlik videoların içinde konuları arayıp durmanızı engellemek. Hangi konuyu dinlemek istiyorsanız onunla ilgili videoyu açıp zamanınızı boşa harcamamanız, hemen istediğiniz konuya ulaşmanız. Bundan dolayı konu konu böyle kısa kısa şeklinde ayırıyoruz videoları. Sevgili arkadaşlar, ara disiplin kavramı 2006'da uygulamaya konulan yenilenen ilköğretim programlarıyla aslında hayatımıza girdi. Ne demektir ara disiplin? Ara disiplin tek başına ders olacak kadar çok içeriğe sahip olmayan bilgi yapılarıdır. Disiplin nedir? Disiplin derstir. Mesela Türkçe bir disiplindir, matematik bir disiplindir. Bu disiplinleri 1, 2, 3, 4 yıl okutabilecek kadar içeriğe sahiplerdir bu disiplinler. Ama ara disiplin dediğimiz bilgi yapıları öyle 1, 2, 3 sene okutulacak kadar çok içeriğe sahip değildirler. Mesela 8 tane ara disiplinden bahsederiz. İşte afet yönetimi, kariyer bilinci geliştirme, özel eğitim, rehberlik psikolojik danışma, spor kültürü ve olimpik eğitim, sağlık kültürü, girişimcilik gibi ara disiplinlerimiz var. Bu ara disiplinlerde mesela afet yönetimi. Afet yönetimini anlatmaya kalksanız afet yönetimi ile ilgili konuları 3-4 derste bitirirsiniz. Dolayısıyla bir dönem ya da bir yıl okutulacak kadar çok fazla içeriğe sahip değildir ara disiplinin içerikleri, ara disiplin konuları. Dolayısıyla tek başına ders olamamış bu bilgi yapılarını ne yaparız biz? İlgili disiplinlerin, ilgili derslerin konularının içine serpiştirerek öğrencilere kazandırırız. Böylelikle hem programın zenginleşmesini sağlarız hem de disiplinler arası etkileşimi sağlarız. Çağdaş yaklaşımlarda disiplinler arası etkileşim ara disiplinlerle sağlanmıştır. Geleneksel yaklaşımlarda geniş alan tasarımıyla ya da korelasyonel tasarımla sağlanmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar ara disiplinler, disiplinler arası etkileşimin sağlanması, programın zenginleşmesini sağlayan bilgi yapılarıdır. Tek başına ders olamayacak bilgi yapılarına biz ara disiplin diyoruz. Burada bir de belirtge tablosuna değinelim. Diğer adıyla hedef içerik çizelgesi. Sevgili arkadaşlar dikkat edin. Program geliştirme sürecinde biz ne yaptık? Komisyonlar kurduk. Sonra bu komisyonlar planlama yaptılar.
Ardından ihtiyaç analizi yaptılar. Sonra hedefleri yazdılar. Sonra içeriği oluşturdular. Biz de buraya kadar anlattık. Şimdi dikkat edin, içerik ögesinin sonuna geldik ve belirtge tablosu hazırlıyoruz. Evet, unutmuyorsunuz, buraya bir çiçek böcek sümüklü böcek yapıyorsunuz. Belirtge tablosu program geliştirme sürecinde ne zaman hazırlanıyormuş? Nerede hazırlanıyormuş? İçerik ögesinin sonunda. Neden? Neden böyle bir şey var derseniz sevgili arkadaşlar. Çünkü bir, belirtge tablosunu hazırlayabilmem için diğer adı hedef içerik çizelgesi, hedefleri ve konuları bilmem gerekiyor. Onun için içerik ögesinin sonunda hazırlarım. İki, belirtge tablosuna bakarak yöntem teknik belirlerim. Belirtge tablosuna bakarak soru türü ve sayısı belirleyerek ölçme aracı hazırlarım. Yani içerikten sonraki ögeler olan eğitim durumları ve değerlendirme ögelerini hazırlarım. İşte belirtge tablosunun içerik ögesinin sonunda hazırlanmasının ikinci sebebi de budur sevgili arkadaşlar. Peki nedir bu belirtge tablosu derseniz? Diğer adıyla hedef içerik çizelgesi. Dikeyde ünitelerin, yatayda kazanım düzeylerinin olduğu bir materyaldir. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın belirtge tablosunda sevgili arkadaşlar dikeyde konular, yatayda kazanım düzeyleri var. Hangi konudan, hangi üniteden, hangi düzeyde kaç kazanım olduğunu bana söylüyor. Ve ben buna bakarak hangi ünite daha önemli, hangi kazanım düzeyi için hangi soru türü, hangi soru tipini kullanmalıyım, kaç soru sormalıyım, hangi yöntem tekniği vermeliyim, hangi yöntem teknikle bu kazanım düzeyini daha etkili bir şekilde kazandırıp ulaştırabilirim? İşte bakın bunları belirlemede kullanıyoruz. Hangi ünitenin daha önemli olduğunu belirlemek, yöntem teknik belirlemek, soru sayısı ve türü belirlemek adına biz belirtge tablosunu kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada bir diğer konumuz da ünite analiz tablosu. Sevgili arkadaşlar, ünite analiz tablosu da ünitelerin yani içerikteki konuların birbiriyle bağlantılarının gösterildiği görseldir. Ünite analiz tablosu incelenerek eğitim durumları, içerik ve değerlendirmede kullanacak olduğumuz materyalleri belirleyebiliriz. Dolayısıyla ünite analiz tablosu adı üstünde analiz etmeyi sağlıyor sevgili arkadaşlar. İçerikteki konuların aralarındaki bağları gösteren görsele biz ünite analiz tablosu diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da belirtge tablosu ve bunun yanında ara disiplin ve bunun yanında ünite analiz tablosuna da değinmiş olduk. Hepinize sevgiler, saygılar.